Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünyasına hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir tarifim var size. Waffle severler, sizi bu videoya bekliyorum. Tavada herkesin evinde kolaylıkla yapabileceği harika bir waffle tarifim var. Şimdi isterseniz buyurun hep birlikte tarifimize geçelim.
Waffle'ımız için gerekli malzemeler: 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ veya erimiş tereyağı da kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 2 su bardağı yani toplamda 400 milim süt ve 2 su bardağı elenmiş un var burada. Kıvamına göre yarım su bardağı da ekleyebilirim. Şimdi hep birlikte tarifimizi yapmaya geçelim. Waffle'ımız için öncelikle şekerimi makineye ekliyorum. Üzerine oda ısısında beklemiş 2 adet yumurtamı da ekliyorum. Ve bir pakette şekerli vanilin kullanacağım. Onu da ekliyorum. Şimdi çırpmaya başlayabiliriz. Yaklaşık 3-4 dakika kadar kıvamını göstereceğim size, çırpacak. Şimdi gördüğünüz kıvamı aldığı zaman sütümü ekliyorum. 2 su bardağı süt, yani 400 milim süt demiştim biliyorsunuz. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekleyeceğim. Erimiş tereyağı da kullanabilirsiniz İsterseniz. Zeytinyağı da olabilir. Ve tekrar karıştıracağım. Sıvı malzemelerimi de karıştırdıktan sonra bir paket kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra yavaş yavaş unumu ekleyerek karıştırmaya devam edeceğim. 2 su bardağı un tam kıvam vermediği için yarım su bardağı daha un ekledim ve tekrar karıştıracağım.
Waffle hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi akışkan bir kıvamı var. Şimdi tavayı ocağıma aldım, altını da açtım. Isınınca yapmaya başlayacağız. Isınan tavama tam ortasına bir kepçe waffle hamurumdan döküyorum. Ve o kendisi zaten yayılıyor. Dilerseniz bu şekilde de biraz kenarlara yayabilirsiniz çevirerek tavayı. Ama zaten kendisi yayılıyor. Waffle'ımız yavaş yavaş taban kısmı pişmeye başladı. Bu şekilde göz göz olacak. Daha fazla göz göz olduğu zaman, kabarcıklar çıktığı zaman anlıyoruz ki alt tabanı pişmiş demektir. O zaman tersini çevireceğim. Waffle'ımızın alt tabanı pişmiş. Şimdi tersini çeviriyoruz. Diğer tarafı da piştiği zaman waffle'ımız hazır. Waffle makinesi olmayanlar için bence çok güzel bir alternatif. Sizlere de tavsiye ederim. Bakın waffle'ımızın diğer tarafı da kızarmış. Şimdi ikinciyi yapmaya geçeceğim. Waffle'ların hepsini pişirdim. Toplamda 8 tane waffle çıktı gördüğünüz gibi. Bakın, evde makinesi olmayanlar için bence harika bir alternatif. Dokusu da gayet güzel. Artık waffle'ımızı yapmaya başlayabiliriz. Waffle'ımızın yapımına başlayabiliriz. Bir tanesini alıyorum. Herhangi bir sürme çikolata, sarelle fark etmez, çokokrem. Her yerine güzelce sürüyorum. Her yerine çikolatayı sürdükten sonra bu şekilde çilek, kivi ve muz hazırladım. Hazırladığım meyvelerden üzerine yerleştireceğim. Muz ile başlıyorum. Siz dilediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Evet, kivi ile devam ediyorum.
Üzerine çilekle devam edeceğim. Gördüğünüz gibi harika bir renk şöleni oluyor. Minik doğradım. Çilekli kivilerden de koyuyorum üzerine. Şimdi birkaç tane damla çikolata biraz ekliyorum. En son üzerine hazır çikolata sosu kullanacağım. İsterseniz benmari usulü eritilmiş çikolata da kullanabilirsiniz. Böyle bir hazır çikolata da kullanabilirsiniz. Size bağlı. Tercihinize bağlı yani. Çikolata sosundan sonra üzerine biraz parçalanmış, dövülmüş ceviz ekliyorum. Fındık da kullanabilirsiniz. Hem ceviz hem fındık da kullanılabilir ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Ve biraz da pasta süsüm vardı. Ondan kullanacağım. Evet, waffle'ımız hazır.
Sizlere dilimleyip göstermek istiyorum. Dışarıda yediğimiz waffle'ların birebir aynısı, hatta daha da güzel diyebilirim. En azından içinde ne olduğunu biliyoruz ve kendimiz yapıyoruz. İçimiz rahat. Ayrıca o maliyete neredeyse 8 tane waffle yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerimden haberdar olmak için de oradaki küçük zil sesini açarsanız tariflerimi yüklediğimde sizlere bildirim gelir. Kendinize iyi bakın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.